Evet, Barbaros Karavan standındayız. Yine Şahin Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Şahin Bey.
Tekrar hoş geldiniz.
Pick-up karavan modelini e, inceleyeceğiz. Ben önden bir inceledim. Gerçekten içerisi çok etkileyici. Bir de Şahin Bey'den dinlemek isteriz. Buyurun, sözü size verelim Şahin Bey.
Pickup üstü karavanımız, bu da yine şu anda dört yüz kilo civarında bir ağırlığa, toplam ağırlığa sahip.
Kendisi dört yüz kilo.
Evet.
Çift kabin araca takıyoruz.
Çift kabin araçların hepsine uyumlu. İstediğiniz çift kabin araçların, bu standart çift kabin araçların pick-up'ın hepsinin üzerine koyabiliyorsunuz.
Pick-up olan her araca takabiliyoruz.
İstediğinizde e, dışarıda bırakıyorsunuz, aracı kullanıyorsunuz. İstediğinizde ayaklarından, e, ayakları var dört tane.
Hmm.
Ayaklarından alıp tekrar aracın üzerine yarım saat gibi bir zamanda yükleyip yolunuza devam edip tekrar kampınıza devam edebiliyorsunuz. Aracımızda iki tane baş tarafta havalandırmamız, camımız mevcut.
Sağ ve sol olarak.
Evet. Yine arkada camımız var. Burada sağlı sollu. Yukarıda bir tane tentemiz var. Truma'nın e, tentesini, güneşliğini kullandık.
Evet, istersen
Dışarıda elektrik giriş çıkışlarımız var. on iki, evet, U S B.
ha, U S B giriş falan burada da var. Buraya herhangi tentenin altına masa atıldığında bu çok ince bir detay olmuş.
Evet, dışarıdan elektrik alabiliyoruz. U S B girişimiz var. iki yüz yirmi var. Dış beslememiz var elektrik istediğimizde. Komple tek parça monoblok gövde, yine kalıptan dökülüyor. Hiçbir eki yok. Tamamen tek parça, çok ergonomik bir şekilde.
Şurada dış duşumuz var herhalde.
Buradan gaz dolumumuz var. İçeride e, gaz ihtiyacımıza gaz dolum, temiz su dolum, e, dış duş ve hava çıkışlarımız var.
Temiz su. Ama o. Diğer tarafta bir opsiyon var mı?
Burada, evet, bu taraftan yana bakalım. Bu tarafta da yine açılır camımız var burada.
Tamam, bu tarafta
Diğer tarafın karşılığı olarak. Üstte iki tane güneş panelimiz var. Uydu antenimiz var.
güneş paneli de var bunda aynı zamanda.
Evet, güneş panellerimiz var. Yaşam akülerimiz var.
Tavan ekini görüyorum. Bir çanak görüyorum ki muhtemelen içeride televizyonumuz var.
Tavan hekimiz var.
Bizi karşılayacak birazdan.
Evet, yukarıda bir tane çanağımız var, uydu antenimiz. Isıtmamızın, Webastomuzun tankı. Bu da ergonomik şekil olsun diye böyle bir tasarım kullandık.
Askeri tip.
Evet, <laughs> Webastomuzun çıkışı, burası egzozu.
Çıkışı. İç özelliklerini de duymak istedim.
Burada,
Şu özellik nedir? Şurada da bir detay görüyorum. Bunun var mı önemli bir durumu?
burası da pis su e, boşaltım kapağımız.
Tamam. Tamam. Ee, iç özelliklere geçelim. Alt kapağımız hem merdiven özelliği taşıyor. Üst kapakta kısa bir tente e, görev veriyor bize.
Evet, buradan içeri bakabiliriz. İçeriye geçtiğimizde de yine tavanda ışıklarımız, aydınlatmalarımız var. Tavan hekimiz var bir tane burada. Sonra e, yatağımız var. Gayet geniş, iki metreye yüz altmış santim. Çok geniş, güzel bir yatağımız var burada. İki kişinin çok rahat yatacağı. Dilenirse üçüncü, üçüncü kişinin sıkışacağı <laughs> böyle güzel bir yatağımız var.
Kesinlikle.
Yine dışarıdan gördüğümüz e, baş tarafta iki tane açılır camlarımız var.
E, karavan camlarımız, başüstü dolaplarımız var kullandığımız.
Karavan tip yine e, kilit mekanizmalı.
Evet. Evet tabii ki. Karavan tip başüstü dolaplarımız var. Burada bir tane istendiğinde kullanmak için elektrik iki yüz yirmi ve U S B, iki yüz yirmi ve U S B girişlerimiz var.
Gizli mod. Çok çok başarılı.
Portatif yukarıya alındığında kapanıyor.
Ben e, dışarıda çanak anten gördüm ama içeride televizyon göremedim.
Evet, televizyon e, bir tuşla ortaya çıkıyor.
Televizyon detayımız
Şöyle yaptığımızda burada bir televizyonumuz var.
tam, tam bu kısma. Hem sehpa hem açıldığında televizyon olarak konumlandırılmış.
Evet. Üzerine çıkabilirsiniz kapandığında, hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde bir kumandaya bakıyor.
Gayet başarılı. Şu masa ergonomik yapıya sahip. Şu şekilde bir kişinin giriş çıkışı için.
Evet. Hem böyle giriş çıkış için hem böyle kullanabiliyoruz. Hem yukarı aşağı kullanılabiliyor.
O piston görevi de görüyor. Çok güzel.
Tabii tabii yukarı aşağı inip çıkabiliyor. Yukarı bu şekilde alıp buradan çıkarabilirsiniz de bunu kullanmadığında.
Ha, hiç burada istemeyebiliriz. Aşağıda indirebiliriz.
Aşağı indiriyoruz, yukarı çıkarıyoruz. Buradan tekrar bir yatak yapmak istediğimizde bunu kenara alıp aşağı indirebiliyoruz. Bu şekilde bir de masamız var. Gayet kullanışlı. Girişte sağ tarafta bir mutfağımız mevcut.
Evet, tek ocak ve ev, evyeye sahip.
Tek ocak. Evet, evye. Tek ocak.
Gayet kompakt.
Evet, burada kapanıldığında. Altında yine dolabımız var. E, dolabın altında pis su tankımız var. Girişte sol tarafta burada bir tane buzdolabımız var. Yine aşağıda çekmecelerimiz kullanılabilecek şekilde. Dolabımız, saklama gözlerimiz, depolama alanlarımız var. Eğer dilenirse bu bölge bu bölgeden feragat edilip buzdolabını bu tarafta e, kenara alınıp şuraya bir duş tuvalet imkanımız da var. Bu bölgeyi kapatıp bu bölgeyi kapatıp buraya duş tuvalet de yapabiliriz.
Ha, buraya duş tuvalet de yapabiliriz. Zaten temiz su ve pis su tanklarımız olduğu için.
Tanklarımız var. Zaten temiz su ve pis su tankımız.
Şu kısımda kontrol panelimiz herhalde.
Evet, orada kontrol panellerimiz var. Webastomuzun, güneş enerjimizin, elektrik aksamımızın kontrol panelleri var. Yukarıda gaz dedektörümüz, ısı dedektörümüz, dedektörlerimiz var orada da.
Ee, Şahin Bey, içerisi gayet ferah. İşte gizli televizyonumuz, buzdolabımız, kontrol panelleri, e, kompakt bir mutfağı gayet iyi konumlandırılmış. Dışarıda pis su tankını gördük. Temiz su tankını nereye konumlandırdınız?
Temiz su,
Genelde bu tarz araçlarda biraz sıkıntı oluyor. Çünkü zaten ön tarafta çift kabinin verdiği bir e, darlık var. Şu alanda onu başarmanız gerekiyor. Onu da öğrenmek isteriz.
temiz su tankımız tam ayaklarımızın altında. Temiz su tankımız burada. Dış dolumumuz zaten hemen aracın arka sol tarafındaydı.
Bu tarafta
Pis su tankımız burada, lavabomuzun altında. Buradan kullanıyoruz. Temiz su da ayağımızın altındaki kapağın altında yüz litrelik bir temiz su tankımız mevcut.
tankımız var.
Webastomuzun e, ısı verme ağzı da burası.
Şurada.
Webasto çıkışımız da burada.
Ee,
Üstünde oturduğum koltuğun altında enerji ünitemiz var. Akülerimiz var.
orada üstte güneş paneli olduğu için invertörler oradadır.
Evet. Tüm elektrik tesisatı burada. Sizin oturduğunuz koltuğun altında da bir depolama alanımız var yine. Yine kullanabiliyoruz. İstediğimiz orada evet parayı da oraya depoluyoruz.
Para deposu mu? Çok güzel. Ee, peki fiyatını da öğrenmek isteriz. Tabii takipçilerimiz de merak ediyor.
Ürünümüzün full donanımlı fiyatı on dokuz bin euro artı K D V.
on dokuz bin euro artı K D V'ye çift kabinli olan tüm pick-up araçlara e, bu ürünü alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenerek takip etmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.